Evet arkadaşlar, bunu açıyoruz şimdi.
Merhaba. Hadi açalım bakalım.
İçinden ne çıkıyor?
Önce Osman açsın. Bekle anneciğim. Osman bana doğru dön annem. Buraya koyalım, açalım.
Kutu çıktı.
Ne çıktı içinde?
İçinden kutu çıktı.
Kutu.
Yok, kutunun içinde bir şey daha var.
O kutunun içinde ne var acaba? Hadi bir bakalım.
Kutu.
Evet. Osman. Yardım edeyim mi anneciğim? Kendisi yapmaya çalışıyor, bakalım ne yapacak. Nasıl açacaksın? Hadi bakalım bir aç.
Bak paketini açıyor.
Hamza da bekliyor, sırasını bekliyor Hamza. Sanki elinden alacaklarmış.
İçinde sana çıkıyor.
Ne çıkıyor içinden?
Sana çıkıyor.
Yutama, yumurta. Ama bu yumurtalı değil. Bakalım içinden ne çıkacak. Toy box. Evet. Açacak şimdi. Açıyoruz. Bu kutusunu paramparça yaptın Osman ama. Aa, içinden oyuncak çıktı.
Hamur çıktı.
Hamur mu o?
Bir de şeker çıktı.
Bu hamur mu şeker mi? Ne ki bu? Evet, şeker. Küçük küçük boncuk boncuk şeker.
Şeker. Bir de oyuncak şeker. Oyuncak.
Dur önce Osman'ınkilerini bir açalım tekrar.
Dövme de var.
İçindekilerini de açalım. Aa, dövmesi de var. Bakalım neyli dövme çıkmış.
Arabada.
Aa, Hot Wheels'lı dövme çıkmış.
Aç. Ha şimdi benimki.
Açar mısın?
Evet şimdi benimki.
Sen dur anneciğim, Osman'ın çikolatasını da verelim de öyle açalım. Al anneciğim, aç avcunu. Aç avcunu, dökeceğim. Yere dökersin bak şimdi.
Şeker.
Ne çıkmış? Nasıl şekermiş? Göster bakayım bana. Bonibon.
Limon.
Evet, bonibon.
Sen de bana verir misin?
Bir tane daha abiye ver. Aferin sana. Bir tane de sen ye.
Şu fazla şeker yeme. Tamam mı? Dişlerin çürür.
Evet, sıra Hamza'da. Hamza sen aç anneciğim.
Evet. Tamam.
Bir yukarıya otur. Orası geniş, orada aç. Aferin bakalım, hadi. Açalım. Abisi sen de bunu yap, bize ver. Hamza açana kadar Osman'ın diğer oyuncağını da yapalım. Ama dövmeyi kolumuza yapmıyoruz, tamam mı? Bunu defterimize ya da herhangi bir yere, başka yere yapıştıralım. Çok güzel dövme çıktı Osman'ın. Hadi aç anneciğim, bekliyoruz seni. Kutu açılımı yapıyoruz. Aa, bakalım. Ver bana, göster bakalım.
Ben de bu oyuncaklar.
Aa, Aa, dur önce şu arabalarımızı görelim.
Bunlar. Bak bu şeker.
Bak bununla bu aynı hemen hemen.
Anne. Bunlar ne çıktı?
Bakayım, elime koy anneciğim.
Aa, çikolatalar çok güzel.
Benimkiler Osman.
Bir dakika anneciğim, bir dur gösterelim, öyle gösterelim.
Sonunda bir tane.
Aa, hayır, fazla çikolata zararlı. Sen yeterince çikolata yedin. Hamza, bunları yemek istiyor musun? Bence yeme. Birini de kardeşinle paylaşmak istiyor musun?
Benim benim.
Aferin size. Bu da benim olsun mu?
Çok komik. Çok komik.
Hamza, bu da benim olsun.
Çok komik.
O nasıl bir şey Osman? Çok mu komik?
Bakayım ya. Bakayım benimkine.
Oğlum çikolatanın ne- seninki böcekliydi. Paketini güzel açsaydın yani.
Uğur böceği.
Başka bir şey var mı? Başka bir şey yok.
Uğur böceği.
Uğur böceği mi o? Bende de bak kalp, gözleri kalp olan var.
Bana. Aa, anne, anne bu sensin.
Evet. Bakalım başka ne çıktı?
Anne.
Aa, Legola, bunlar araba mı olacak?
Anne bu sensin.
Aa, teşekkür ederim anneciğim. Evet, bu benimmişim.
Bunlar benim. Çok komik. Ben de bunu açayım.
Ne çok komik olan ne? Hayır, bu benim. Seninki...
Ben bunu açayım.
Hayır hayır, o benim, onu açma lütfen. Çünkü fazla çikolata yedin anneciğim. Onu da yersin gerçekten
Anne bizim araba burada ne işi var?
zararlı, yeter. Evet anneciğim, az önce Osman çıkarttı arabayı.
Şimdi Lego'yu açıp yapacağım.
Hadi göster bakalım sana çıkan oyuncaklarını.
Arkadaşlar bunu, bunu mu yapayım, bunu mu, bunu mu, bunu mu yapayım? Koydun mu?
Bakalım hangisini yapmak istiyorsan yap anneciğim. Lego sonuçta, hepsini de yapabilirsin. Osman, sana da kulaklarını sallayan tavşan çıktı. Çok güzel.
Ne yapacaksın istemiyorum.
Ne istiyorsun?
Kod istiyorum.
Tamam, çikolata ama sonra. Şu an çok yedin.
Yemedim, yemedim.
Evet.
Yemedim ama.
Tavşanını almak ister misin?
Yok, yok.
Al al.
Akşam sevimli.
Hamza oyuncaklarını yapıyor. Neden attın anneciğim tavşanını?
Benim oldu.
Evet, o zaman sen şu arabanı al.
Yok, istemiyorum. Çok acı işte.
Tamam o zaman. Hamza kapatıyor. Yapıyor mu anneciğim? Yapabiliyor musun?
Ben de yapıyorum.
Hadi beraber yapın. Tamam hadi siz yapa durun ben.
Hepsini duvarlara yapıştırdım. Bir orada, bir burada.
Anneciğim neden?